Efendim Emre Mutlu geliyor. Merhaba, buyurun.
Nasılsınız?
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz Emre Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler?
Teşekkür ederiz efendim. Tanıyalım biraz sizi.
Ee, otuz dört yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Ee, halkla ilişkiler okudum. Ama şu an oyunculuk ve senaryo çalışmaları yapıyorum. Mizah ağırlıklı daha çok.
Ne güzel. Nerede Emre?
Ee, Ali Kundilli bir ve Ali Kundilli iki filmlerinin senaryo ekibindeydim.
Öyle mi?
Ee, arkasından Burak Aksak'la bir rahmetli Erdal Tosun'un son filmi Bamsı Beyrek beraber oynamak kısmet oldu bana da. O filmde oynadım. Ee, şu an birkaç proje daha var ama henüz netleşmiş bir şey yok. Ama yazmaya devam, yazıyorum.
Allah rahmet eylesin tekrar Erdal Tosun. Benim de çok sevdiğim bir abimdi. Yıllarımız beraber geçti. Uzun yıllar. Allah rahmet eylesin. Hiç kimse çıkıp diyemez ki şöyle bir kötülüğünü gördüm diye hiç kimse diyemez.
Amin.
İnanın bu kadar mükemmel bir insan. Allah rahmet eylesin tekrar.
Amin. Amin.
Kimle beraber geldin Emre?
Ee, kız arkadaşımla beraber geldim. Ee, küçüklükten beri, eskiden beri benimle olan İsmail arkadaşım, onunla beraber geldim. İkisi de buradalar.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Ben Nur Zeynep Karahan, Emre'nin kız arkadaşıyım. Kırıkkale Üniversitesi Arapça Mütercim Tercümanlık son sınıf öğrencisiyim. Yani Emre okumayı çok seviyor. Genel kültürüne çok güveniyorum. Şans faktörü de var tabii ki. Şans onunla beraber olsun.
Teşekkür ederiz efendim.
Merhabalar, İsmail Ayaydın ben. İç Mimarlık Bölümü mezunuyum. Ee, Emre ile uzun zamandır arkadaşız. Kendisinin genel kültürüne güveniyorum. İnşallah başarılı olacaktır.
Emre, kuralları biliyorsun.
Evet, kuralları biliyorum.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Yarışma başlıyor efendim. İmrenerek bakmak anlamında kullanılan sözde hangisinin hangisine baktığı gibi bakmaktan söz edilir? A. Köpeğin kemiğe. B. Kedinin ciğere. C. Tavşanın havuca. D. Öküzün trene.
B. Kedinin ciğeri.
Son kararın. Demen gerekiyor. Emre.
Son kararım. Son kararım. Özür dilerim.
Yo, estağfurullah. İkinci soru geliyor. Kişilerin aralarında konuşacak ciddi ve önemli konuları olmasa bile sohbet edebilecek bir şey bulmalarını anlatan ifade hangisidir? A. Maksat işiniz görülsün. B. Maksat ayağınız alışsın. C. Maksat kırgınlık olmasın. D. Maksat muhabbet olsun.
D. Maksat muhabbet olsun. Son kararım.
Tebrikler, ilk aşamaya geçtin. bin lira kazandın.
Teşekkür ederim.
Sırada üçüncü soru var. Gelsin efendim. Ortada bütün olarak bırakılarak etrafına rulo pastası yapılan meyve genellikle hangisi olur? A. Muz, B. Elma, C. Portakal, D. Armut.
Ee, A muz. Son kararım.